Pınarın başında destin var mı?
Bugüne kadar bir sürü ilacı eleştirdik. Söylenmeyen yan etkilerini söyledik. Zaten Black Box Warning denilen yurt dışında satılan ilaçların üzerinde apaçık yazar. Aynı sigara paketlerinin üzerinde yazdığı gibi. Bugün yeni bir seriye başlayacağız. E, işe yarayan, yarayabilen, beğendiğim, hekimlerin beğendiği, dürüst hekimlerin ilaç ve tedavileri tanıtmaya çalışacağız. Elbette her ilacın yan etkisi var. Ancak etkinliği kanıtlanmış, yan etkileri çok hafif olan bir sürü ilaç ve tedavi var. Adrenalin, tiroid hormonları, e, antihormonlar, işte Dideral, Atarax, e, Novalgin adlı ağrı kesici, bunun gibi penisilin, birçok antibiyotik, e, bunlar işe yarayabilen, yan etkileri az veya göz ardı edilebilir gerçek ilaçlar. Şimdi e, gelelim Novalgin'e. Novalgin yaklaşık yüz yıllık bir ilaç. Alman kimya endüstrisi çok gelişkindi. Birçok keşif ve patent sahibiydi. Amerikalılar bu patentleri teker teker çaldılar. Novalgin bin sekiz yüz yetmişlere seksenlere dayanıyor üzerinde araştırma. Ee, bin dokuz yüz yirmi iki yılında patent alıyor ve kullanılmaya başlıyor. Düşünün, bin dokuz yüz yirmi iki yılından bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar sorunsuz kullanılıyor. Hekimlerin, cerrahların en beğendiği ağrı kesicilerden birisidir. Sadece ağrı kesici değil, ateş düşürücü, iltihap giderici, narkotik olmayan bir ağrı kesici. Yan etkisi çok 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 az. Bunu nereden biliyoruz? E, deneyimli cerrahlar, deneyimli hekimlerin beyanına göre. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Amerikan hükümeti F D A ilacı birden yasaklıyor.
Nedeni ise beyaz küreciklerin, kan küreciklerinin e, aşırı miktarda azalması, öldürmesi şu bu. Oran da otuz binde bir veriliyor. Ancak bu oran doğru değil. Tahmini oran milyonda bir. Birçok hekim, psikiyatr şöyle der. İlacın yan etkisini saklarlar, prospektüsü okumayın derler. Yan etkileri milyonda bir derler. Ancak milyonda bir değil tabii ki. Beyaz e, kan hücrelerini, kan küreciklerini aşırı miktarda azalttığı, ölüme sebebiyet verdiği iddiaları var. Şu anda Amerika'da, Avustralya'da, İspanya'da, İsveç'te, Suudi Arabistan'da yasak. Ee, Hindistan'da ise iki bin on üçte yasaklanıyor, iki bin on dörtte bu yasak kaldırılıyor. Dünyanın birçok ülkesinde serbestçe veya hekim tavsiyesiyle kullanılabiliyor. Dediğim gibi hekimlerin ve cerrahların en çok kullandığı, en beğendiği ağrı kesicilerden birisi. Ee, diğer ağrı kesiciler gibi kalp damar sistemine, işte böbreklere zararı yok. Hatta böbrek taşları düşerken ağrı yapıyor. Bu ağrıyı gidermek için etkin çözümlerden birisi. İşte bağırsak, mide ve birçok ağrıya iyi geliyor. Peki neden yasaklandı? Bu kadar işe yarayan ve güzel bir ilaç neden Amerikan hükümeti yasaklıyor? Peki Rus hükümeti niye yasaklamıyor? Çin neden yasaklamıyor? Türkiye'de yasak değil. Türkiye'de serbest. Ancak hekimler önermiyor, reçete yapmıyor. Çünkü yasaklanmasının nedeni şu: işe yarayan bir ilaç, güzel bir ilaç. Beyaz kan hücrelerine, kan küreciklerine öldürdüğü sadece varsayım. Ee, eğer öyleyse tüm kanser ilaçları yasaklanmalı. Çünkü tüm kanser ilaçları kan hücrelerini neredeyse sıfırlıyor. Birçok psikiyatrik ilaç, e, bu ilaçlar yine e, kan değerlerini alt üst ediyor. Peki bunlar neden yasak değil? Hem de yüksek bir oranda. Bakınız, maddi gerçek şu. Novalgin ve benzer etken maddedeki ilaçlar ucuz ve etkili bir ilaç. Olay bu. elli yıl sorunsuz kullanılmış, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından sonra kullanılmaya devam edilmiş, hala da kullanılıyor. Yaklaşık yüz yıllık bir ilaç. Düşünün, yüz yıllık bir ilaç. Birçok yan etkisi artık görülmüş ve hala hekimler beğeniyor.
Hastalar beğeniyor, halk beğeniyor. Tüm dünyada, Rusya'da, Avrupa'da, Çin'de, Hindistan'da beğenilen bir ilaç. Fiyatı iki liraydı. Şu anda on beş yirmi liraya yükseldi. Kapitalizm gölgesini satamadığı ağacı keser. Bu Marx'ın bir sözü. Onun için filozoflar dünyayı sadece anlamak değil, değiştirmek zorunda diyor. Kapitalizm, Amerikan kapitalizminin amacı mal ve hizmet satmak. Novalgin'in kamuya, insanlara faydalı olması, ucuz olması onları ilgilendirmiyor. Onlara yüksek fiyattan satacakları ilaç gerek. O ilaç başka hastalıklara sebep olmalı. Voltaren gibi. Bugün Novalgin o kadar yaygın ki dünyada, Afrika ve birçok yerde, ancak şu anda Novalgin'i hekimler fare zehri olarak görüyorlar. Çünkü birçok hekimin sorgulama kabiliyeti, sorgulamaya yönelik bir eğitimi yoktur. Neredeyse hiç tavsiye edilmiyor. Unutulmaya yüz tutan bir ilaç. Yasak değil. Kendiniz eczaneden alabilirsiniz. Yine hekim kontrolünde kullanın. Ucuz bir ağrı kesicidir. Bu e, ilacı üreten şirket sanofi, benim onlarla hiçbir alışverişim yok. Hatta düşmanım. Çünkü bu sanofi adlı şirket e, Nazilerin e, mal ve hizmet aldığı bir şirket. Naziler sayesinde yükselen bir şirket. Bu şirketle benim hiçbir şekilde ilişkim olamaz. Diğer birçok ürettiği ilaca da eleştirdim Sanofi'nin. Ancak Novalgin gibi birçok değerli ilaç ne yazık ki F D A olsun, ilaç kartelleri olsun, bunlar yok edilip yerine pahalı ve işe yaramaz ağrı kesicileri piyasaya sürüyorlar. Amaç kamu sağlığı, insan sağlığı ve mutluluğu değil. Ceplerine girecek paralar. İşte migren, diş, mide, böbrek, romatizma, işte yüksek ateş gibi birçok sorunda Novalgin'i kullanabilirsiniz.
Pınarın başında destin varmış.
Pınarın başında destin varmış.
Agı senin benden ayrı dostun varmış.
Ayar senin benden ayrı dostun varmış.
Beni öldürmeye kastın varmış.
Beni öldürmeye kastın varmış.
Söyle yarim söyle ayrılık günü.
Söyle yarim söyle muhabbet sonu.
Söyle yarim söyle ayrılık günü. Söyle yarim söyle muhabbet günü.